Herkese selam, ben Onur ve Hello Neighbor üçün yeni güncellemesi sonunda geldi. Prototip üç isimli yeni güncellemede Ravenbrooks'un derinliklerine gideceğiz. Bu bölümün içerisinde komşumuzu da görebileceğimiz söyleniyor, bakalım gerçek mi? Evet arkadaşlar, şu anda oyuna geçtik. Bir arabanın içerisindeyiz ve Ravenbrooks'a doğru gidiyoruz. Ölmeden önce yapmanız gereken yüz şey. yirmi yedinci şeyi yapıyormuşuz şu an, daha yaptı işaretini tiklememişiz. Otel rezervasyonu ve bir geceni hayaletli şehirde geçir diyor ve orası da Ravenbrooks herhalde. Biz de oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Elimizde bir otel broşürüyle birlikte işte Ravenbrooks. Bütün otobüsler bu arada iptal edildi. Fırtına geliyor diyor. Otobüsün arkasında da her seçenek doğru olandır yazıyordu bu arada. Arkadaşlar şu anda burada otobüs durağında yine bir şeyler var. Elimizde bir tane haritayla şöyle ilerlemeye başladık. Yeni videonun bu arada hızlıca gelmesi için bir tane aşağıdan like atarak destek olursanız çok sevinirim. beş bin beğeniden sonra yeni bir video gelecek. Like attıktan sonra hype da atılabiliyor. Hype da atarsanız videoyu ön plana çıkartmak için bana destek vermiş olursunuz. Bir de videoyu izlerken her zaman olduğu gibi dakikasıyla etiketleyip yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Teorilerinizi ya da bulduğunuz gizemleri. Şimdi otel rezervasyonu diyor. Bizi nasıl bulabilirsin? Bir dakika, ne oluyor? Tamam, şimdi şuradan arkadaşlar otelimiz burası. Şimdi seni birebir karşılayamadım ama iki yüz iki numara hazır. Güvenli kalışlar diyor otel yönetimi. Teleferik. Teleferiğe binmek yasaktır falan filan. Neyse, iki yüz iki neresi? Burası. Şöyle bunları bir bırakalım arkadaşlar. Bu fener. Fenere ihtiyacımız olmaz. Bu da dürbün, böyle yakını gösteren bir şey. Bunu da geçtim. Şimdi şurada bir tane bizim levyemiz var. Levyeyi alalım arkadaşlar. Levye lazım olur. En çok lazım olan şeylerden biri hatta levye diyebilirim. Özellikle bu prototiplerde çok lazım oluyor. Şimdi bir dakika. Bak şurada arkadaşlar bir heykelimiz var bizim. Şurada hatta yazıyor zaten. Bir dakika, şurada bir yerde yazıyor. Ben şöyle bir göz attım. Nerede? Heh, burada. Bakın dikkat, işte ziyaretçiler için festivali tekrar aktif hale getireceğiz. Yardımlarınızı bekliyoruz diyor ve bunları topla diyor özetle. Ve burada da Isaac'in kayıp olduğu ile ilgili önemli bir not var. Şurada bir şey var. Tahta, tahtanın üzerine heykelin parçalarını birleştirmemiz lazım. Orada yazan parçaları birleştireceğiz. Şöyle bir alan yapmışlar. Böyle parçaları saklayabilmemiz için. Çünkü parçaları çalıyorlar. O yüzden heykelin üstünde bu, yani giydirip bekleyemiyorsun. Bak burada yazıyor arkadaşlar. Kim buranın güvenliğinden sorumluysa ya da bu heykelden sorumluysa bir şeyleri çalıyorlar. Dikkat edin falan yazıyor. O yüzden arkadaşlar böyle bir durum var. Şimdi burada eşyaları alabileceğimiz birkaç tane yer var. Hemen şöyle hızlıca bir Gidelim. Ben birkaç kere oynayıp birkaç tane alternatif yer buldum. Ve bu arada bu bölümün içerisinde arkadaşlar şey de varmış. E, Hello Neighbor'daki o komşu var ya. Adı neydi bu arada komşunun? Komşunun adını bilen varsa yorum kısmına yazabilir mi? Birçoğunuz belki Wilson diyecek ama Wilson değil. Gerçek ismi arkadaşlar söylüyorum, belki şaşırabilirsiniz. Theodore Peterson ve mister Peterson, yani Bay Peterson olarak da geçiyor. Tamam, şu parçayı hemen aldık. Şuradan ilerleyelim. Aa bak bu arada bir tane parça getiriyor orada. Dur. O parçayı da normalde ben bir yere gidip alıyordum. O parçayı da buraya getiriyor. Tamam, süper. Sen getir, ben oradan alırım. Tamam, güzel. Bak oraya getirdi, taktı mesela, görüyor musun? Yardım etmek için. Tamam, ben onu da aldım böyle. Şuraya koydum arkadaşlar. Burada umuyorum çalınmazsa güzel güzel geçinip gideceğiz. Şimdi şurada aşağıya doğru bir ilerleyeceğim. Aşağıda bir şey olması lazım. O da sanırım aşağıdan onu mu almaya gidiyor acaba? Bak şurada bir yer vardı yine. İçinden eşya bulabiliyorduk ama neredeydi orası ya? Şurasıydı galiba, dur. Burası aynen. Süpermarket burası arkadaşlar. Burada bir yer var ama dur bir deneyeceğim bakalım. Şöyle şuraya gidiyoruz. Burası niye böyle? Tamam. Öyle yapalım. Bunu da kıralım ya. Şunu da kır hatta. Burayı açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. Burada bir şey yok. Peki bir saniye. Ee, ben şu anda buradan şöyle geleyim. Evet, şurada bir parça olması lazım normalde ama o parça yok arkadaşlar. Bir dakika, şunu şöyle yapalım. Tekrar bakayım. Tam orada bir parça oluyordu normalde ama o parça biraz önceki arkadaşın herhalde getirdiği parça. O yüzden şu anda o parça yok arkadaşlar. Ona yapacak bir şey yok. Şimdi buradan çıkalım. Tekrar geriye doğru gideceğim şimdi. Bir dakika, şuradan şöyle gidelim. Şuradan şöyle ilerliyorum arkadaşlar. Bir saniye, ne taraftayız? Evet, tamam. Doğru yere geldik galiba. Şimdi de üst tarafa doğru bir ilerleyeceğiz. Üst tarafta şuradan herhalde. Buradan, buradan mı? Şuradan herhalde. Ya da diğer taraftan da olabilir. Sanırım diğer taraftan da. Şuralarda bir yerde olması lazım. Yani böyle bir heh, şurası. Şuradan giriyoruz arkadaşlar. Bakın burada yine bir tane parça bulmamız lazım ama bulabilir miyiz? Ya her oynayış farklı bir şey sunuyor size.
Farklı bir deneyim sunuyor diyebilirim. Bir dakika, bu neresi ya? Nereye geldik? Bir dakika arkadaşlar, burası değil. Ha, yo, burası. Tamam. Burada şöyle bir kol var. Bunu aldık ve buradan indim, aşağıya atladım. Hadi bakalım. Şimdi bu kolu kullanmak için bir yer bulmamız lazım. O yeri bulmamız çok zor oluyor bazen ama bir deneyelim bakalım. Umarım kolayca bulabiliriz. Şöyle gideceğim. Ormanın içlerinde bir yer ama böyle köprü gibi bir yer bulmamız lazım arkadaşlar. Siz de görürseniz mutlaka, görseniz de gerçi yazsanız da ben onu nasıl duyacağım, duyamayacağım ama olsun yani, gene de videoya katılmanız iyi olur. Bak burada harita var bu arada. Ravenbrooks haritası falan var. Tamam. Böyle buralarda bir yer olabilir mi ya? Böyle köprü. Heh, şuradan bir aşağıdan geçiş yok mu? Şuradan geç geçemedim ki. Ha, güzel, buradan atladım. Tamam, süper. Şöyle gidelim bakalım. Böyle biraz açık bir yer olması lazım ama çok kapalı buralar yani şey. Çok ağaçlık daha doğrusu. Ha şu şu. Şu değil mi? Aynen şu arkadaşlar. Bak şansımıza bulduk. Şurası olmalı. Tamam. Güzel. Burayı bu şekilde indirelim. Karşıya geçelim. Levye de kırıldı kırılacak ha. Harbi diyorum, gitti gidecek yani. Neyse. Şunu da alalım. Ee, şimdi. Şunu aç. Şunu al. Kolu atabilirim artık. Kolla bir işim şu an kalmadı. Sen bir geç. Şuradan yukarıya çıksam. Bak şunu kıralım arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şu yukarıda biraz kutu var. Kutularla yukarı çıkacağız arkadaşlar. Güzel çıktık bu arada. Tamam, güzel. Bu şekilde yukarıya çıktık. Şimdi buradan nereye gidiyoruz bir bakayım. Heh, şurası şurası güzel. Tamam, onu aldım. Şimdi şurayı kırmam lazım. Şöyle gidelim. Onu da aldım. Süper. Tertemiz. Tertemiz iş. O parçayı aldım. Şimdi buradan çıkmam ve uzaklaşmam gerekiyor. Sağ salim. Buradan çıkamadım arkadaşlar. Şuradan şöyle çıkılır mı acaba?
Şuradan böyle aradan atla be. Atladı mı? Atladı. Yalnız nereye düştüm? Bayağı düştüm. Tamam, süper. Buradan da buraya çıktık böyle. Güzel. Ee, nereden ilerleyebilirim peki? Tekrar şeye dönmem lazım şu anda o. Otelin olduğu tarafa dönmem. Tamam, geri dönüyorum şu anda. Değil mi? Buradan gelmedim zaten. Aynen buradan geldim arkadaşlar. Tamam, doğru gidiyorum bence. Buradan böyle gidelim. Güzel. Şöyle oteli bir bulabilirsem, bu parçayı da koyabilirsem iyi olacak. Bir dakika, buradan değil herhalde. Şöyle miydi? O kadar birbirine benzeyen yollar var ki, yani o kadar karmaşık ki yollar. Gerçekten artık yani şehrin içinde ben o kadar dolandım ki videodan önce anlatamam size ama gene de arkadaşlar tam olarak şey değil. Bir parça daha mı getirdi? Aa, bir parça daha getiriyor. Getir getir getir, hepsini koy. Heh, onu aldım. Çok iyi. Aldım mı? Tamam, güzel. Burada bir parçayı daha koyduk. Dur bir saniye arkadaşlar ya. Bunu şöyle koyalım. Bunu böyle koyalım. Tamam. Bayağı bir parçayı topladık. Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Biri bir şey atıyor. Bir şey atıyor bana. Buraya gelme lütfen. Ne istiyorsun benden? Yürü git. Bir dakika, kaç parça var burada? bir, iki, üç, dört, beş parça var arkadaşlar. Şu an burada beş parça var. Bir tane yapıştırıcı var. Yapıştırıcının nerede olduğunu biliyorum ben. Peki kaç? altı parçamız var şu an hazır. Peki kaç parça lazım bize toplamda? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Bizim bir tane de teleferik gibi bir şey var. Teleferiğin orada bir parça var. Bir de oraya gidelim, dur. Belki oradaki de varsa var ya, çok hızlı bir şekilde yapabiliriz yani. Umuyorum. Gerçekten çok zor arkadaşlar. Biri bir parçayı getiriyor, biri bir parçayı çalıyor. Böyle ya o kadar şans var ki şeyin içinde, bu modun içinde. Daha önceki prototipleri de bitirdik biz hepsini ama onlarda bu kadar yoktu. Bu bayağı abartmışlar yani bunda. Bu arada buradan bir şekilde geçmenin heh, bir yolu yok mu ya şöyle? Şuradan mesela geçmem lazım ama geçemiyorum maalesef. Bunu da şöyle kıracağız mecburen. Tamam. Şuralarda bir levye mevye yok mudur ya? Bir tane levye versen bize var ya, gerçekten çok güzel olur. Bir levye lazım. Bir levye ver be. Bir levye be. İşte bu. Son anda bir dakika. Şuna bas. Şuna bin. Tamam. Çok güzel. Bazen bu arada heh, baga falan giriyor diyecektim. Bak tam baga giriyordu gene. Neyse, baga girmedi. Baksanıza arkadaşlar manzaraya. Manzara bu şekilde. Şu an teleferikle gidiyoruz. Çok güzel. Teleferik bizi yukarıya bir yere götürüyor. Yalnız şu anda levyemiz yok. Levyesiz ilerleyemeyiz. <laughs> Yukarıda bir levye bulamazsak patladık.
Bir tane teleferik de aşağı doğru gidiyor. Oo, çok güzel ya. Baksanıza arkadaşlar. İşte Ravenbrooks. Bunun full sürümü çıktığı zaman bu arada videosunu çekmemi istiyorsanız bu videoya da mutlaka dediğim gibi like atın arkadaşlar. beş binden fazla like gelirse devam edecek çünkü seri. Normalde kanalın en çok izlenen videoları bu arada Hello Neighbor hikaye videolarıdır. Hello Neighbor'ı genel olarak... Oo, bu arada şurada levye var. Süper. Bu, bu güzel oldu. Bak bu olmasaydı patlamıştık çünkü. Bu iyi oldu. Tamam şimdi bir dakika. Şuradan şöyle gideceğiz şimdi. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Dur bakayım bir saniye. Şuradan şöyle zıplayamaz mıyım ya? Şöyle, aa, ışıklar yandı. Arkadaşlar bir dakika, bir kastı yalnız. Işıklar yanınca bir kastı, fark ettiniz mi bilmiyorum. Şöyle bir kastı. Dur bir saniye. Şimdi şuradan nasıl gidelim? Şöyle gideceğim mecburen. Aynen böyle gidelim. Aa bak burada bir tane daha levye var. Çok güzel. Bak bunlar çok güzel oldu işte. Levyeyi bulmamız yani. İki tane levye bulduk arkadaşlar. Harika. Şimdi şurada şeyler var. Bak bak bak. Şuradan şöyle şuraya zıplayabilirsem tamam, çok iyi. Güzel gittik. Şu an güzel gittik arkadaşlar. Böyle yukarıya doğru gidelim. Ee, tamam şuradan geçelim. Buradan geçelim. Sonra buradan böyle yukarı doğru. Nereye gittik? Nereye geldik? Bir dakika şurada. Burada normalde bir parça mı vardı? Ben yanlış mı hatırlıyorum acaba? Bu ne? Ağaç dalı. Tamam bir saniye. Şurada bir tane şey var arkadaşlar. Şu havai fişek var burada. Tamam. Havai fişeği de aldık. Ee, başka bir şey kaldı mı acaba? Bilmiyorum ki. Burada bir şey vardı normalde ama burası şu an yok. Şu ne? Yok, bunu kırabiliyor muyuz? Kırıyoruz. Kırdık. İçinden bir şey verdi mi? Yok, vermedi değil mi? Bundan bir şey vermedi arkadaşlar. Tamam. Peki. Buradan böyle gidemiyorum tabii. Buradan böyle gidebiliyor muyum? Biraz saçma olur. Tren yolundan <laughs> gidilmez herhalde ama. Gidiyor mu?
Tren yolundan gidiyorum şu an. Vallahi gidiyor arkadaşlar tren yolundan. Şey de e, olmuyor. Zıplasam düşer düşerim diye şey yaptım, tedirgin oldum ama yok, düşmedim. Aa, gidiyor gidiyor. Güzel. Bu arada daha akşam sekiz, yani sabah yediye kadar falan bizim zamanımız var. Zaman anlamında çok bir sıkıntımız yok. Doğru yolları bulabilirsek, bir de doğru parçaları bulabilirsek. Bir parça daha var galiba. O parçayı da bulursak işi bitirebiliyoruz. Yalnız gece manzarası da bayağı güzelmiş arkadaşlar. Şöyle size de bir göstereyim. Gerçekten çok güzel, hoşuma gitti. Ha bir dakika, burası teleferiğe bindiğimiz yer mi? Yo. Burası neresi arkadaşlar? Burası bana tanıdık gibi geldi ama değil herhalde, değil mi? Nere abi bura acaba? Bir dakika, şurayı bir kıralım. Tamam, güzel. Ee, tamam. Ben bir şekilde şeye gitmem lazım ya. Nereye gitmem lazım benim? Ee, benim... Ha bir dakika, burası o şeyi kırdığımız yer değil mi? Ha, evet aynen, buradan şeyi almıştık. Fireworks'ı almıştık. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Burası havai fişekler. Buradan böyle gidelim. Bir saniye, bura. Buradan bir saniye. Heh, buradan şöyle gidebiliyor muyuz? Şurayı patlatayım ben. Bu, bu şekilde bir yer buldum ben. Bir dakika. Burası ne? Aa bir dakika dur. Şimdi şuradan aşağıya doğru bir inelim arkadaşlar. Burada bir şeyler var mı? Şurada bir şey buldum ama arkadaşlar bir boşluk. Dur bakalım. Şöyle ilerleyelim. Şuraya doğru gittim. Burada yine bir geçiş var ve evet. Bir dakika, burada birini buldum ama. Güzel. Burada bir tane daha şey buldum. Şu ne bu arada? Havai fişek. Şunu atalım. Şunu alalım. Merhaba. Heh, seni de aldım. Seni alıp buradan böyle çıkartabilir miyim?
Çıkartabildim ama nereye götürmeliyim seni? Şimdi dostum seni ben e, geri götürmem lazım galiba. Sabah yediye kadar vaktimiz var arkadaşlar. Bu arkadaş Isaac herhalde değil mi? Kayıp olan var ya hani Isaac herhalde o. Arkadaşlar oyunun sonuna ulaşabilmek için bayağı bir uğraştım. Kayıt aldım ama kayıtları birleştirirken bir hata yaşandı. O yüzden bazı parçaları maalesef yok. Şu şekilde direkt olarak size sonunu göstereceğim. Bütün parçaları birleştiriyoruz. O oluşturduğumuz heykelle aslında festivali başlatıyoruz. Bakalım sonrasında neler oluyor. Bakın bu şekilde bütün herkes kurtuluyor. Herkesi kurtarıyoruz yani. Ve bakın heykel hareketleniyor arkadaşlar. Heykel hareketleniyor. Ve o parçalar, bizim topladığımız parçalarla oluşturduğumuz heykelin içinden bakın kim çıkıyor arkadaşlar. Theodore Peterson. Gerçekten inanılmaz, tipe bakar mısınız? Bu nedir böyle? Theodore Peterson her zamankinden çok daha ürkütücü ve çok daha sinirli geri dönmüş gibi görünüyor. Bakalım Hello Neighbor üçte bizi nasıl bir macera bekleyecek? Videoyu beğendiyseniz Hello Neighbor serisinin devamını istiyorsanız aşağıdan mutlaka videoya like atmayı unutmayın. Bu videoya gün içerisinde beş bin like gelirse yarın yeni bir video daha gelecek arkadaşlar. O yüzden like atmayı unutmayın. Yine destek olmak için hype atabilir, yorum yazabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şu an ekranda dün yüklediğim Baby in Yellow'un yeni güncelleme videosunu ve Hello Neighbor'ın tüm videolarının yer aldığı oynatma listemi de ekranda bulabilirsiniz. İzlemediyseniz o videoları da izleyin. Desteğiniz için, videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.